Az malzemeli meyve suyu tarifi.
Basit bir tarif. Nane, maydanoz ve zencefili önden geçirdim. Elmalarla başlıyorum. Soymaya. Armutlara geçelim. Yeşil elmalar. Bunlar müthiş bir lezzet katacak. İlk parti tamam. Sırada havuçlar. Posa temizliğiyle. Sırada karpuzlarımız var. Çok pahalandı. O yüzden karpuzu kabuğuyla koyuyorum. Bir tane tam greyfurt kabuğunu soyuyorum. Limonun tadında değil kabuğundadır lezzeti. Kabuğuyla direkt böyle atabilirsiniz. Ananaslar partide geliyor. Çileğimiz geliyor. Hocam mangoları atalım. Son olarak karıştırıyoruz artık. Yine de böyle şişeleyin ki bozulmasın.